Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni Fiat Egea Hatchback'in testinden sesleniyorum. Bodrum'a geldik ve Egea ailesinin ikinci üyesi olan hatchback versiyonuyla tanışıyoruz. Bildiğiniz gibi daha önceden Egea'nın sedan versiyonunu test etmiştik. O videoya ekranın sağ üstündeki i butonundan bu arada kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Egea'nın sedan haricinde hatchback ve station wagonlu versiyonları da tanıtıldı ve halkanın ikincisi olan hatchback'i şimdi bugün burada deneyimleyeceğiz. Hatchback'in ön plana çıkan noktalarına gelin hep beraber çok yakından bu lansmandaki test sürüşüne bakalım. Fiat özellikle bir noktanın altını çizdi. Bu otomobil bu segmentte yer alan birçok rakibine göre özellikle ferahlık anlamında, hacim anlamında oldukça iddialı ve bunu da şu şekilde başarabildiklerini dile getirdiler. Genişlik bakımından segment ortalamasında kalıyor fakat hem uzunluğu hem de yüksekliği bu ligdeki birçok rakibine nazaran daha fazla. İşte bundan dolayı da içeride yaşam alanı bakımından daha cömert Egea'nın hatchback karoserli versiyonu ki bunu otomobilin içerisine geçtiğiniz anda hissedebiliyorsunuz. Hacimden söz açılmışken de önde zaten bu konuyla ilgili bir problem yok. Arka taraftaki hacim de gerçekten sınıf segment ortalamasının biraz daha üzerinde. Yani bu konuda oldukça cömert olduğunu söyleyebilirim. Egea'nın hatchback versiyonunda sedan kardeşine göre en büyük farklardan birisi ise içeride artırılmış olan kalite algısı. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani dokunduğunuz her yüzeyde biraz daha iyi bir malzeme var. Ve içeride daha kaliteli bir malzeme kullanılmış olmasından dolayı da hissedilir düzeyde burada kalite algısının daha iyi olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ve ek olarak da kalite ile ilgili önemli bir nokta, modelde çok üst donanımlarda deri koltuk opsiyonu da sunuluyor. Deri koltuklarla da modeli alabiliyorsunuz. Isıtmalı fonksiyonu var bu koltukların ve onlarla aldığınız zaman da doğal olarak kalite algısı biraz daha yükselecektir modelde. Ön yüzüyle sedan kardeşiyle aynı fakat burada özellikle ön yüzde LED tipi gündüz farlarının kullanılmış olması hatchback karoserde dikkat çekerken arkaya doğru geçtiğimiz zaman burada modelin kendine özgün bir tasarım dili kullandığını görüyoruz. Tasarım konusu tabii kişiye göre farklılık gösterebilir ama hem sedan versiyonu ilk olarak görmüş olmamdan dolayı sanırım ben buradaki tasarıma, özellikle arka taraftaki tasarıma çok da fazla alışamadım ve modelin station wagon versiyonunu da gördük. Onunla arka tasarımın birebir aynı olduğunu gördük. Bundan dolayı da bence arkadaki bu form, kullanılan tasarım dili hatchback'ten ziyade station versiyonuna daha fazla yakışmış. İçeriye geçtiğimiz zaman da tasarım anlamında hani sedan versiyonuna büyük bir benzerlik olduğunu söyleyebiliriz. Gerek direksiyon, gerek göstergeler, gerek ara birim hani sedan versiyonunu bilenler için çok da burada farklıydı. Ancak burada Dikkat çekici bir fark var ve o da dokunmatik tipi bir ekranın alınabiliyor olması 7 inç çapında ve hem Apple hem de Android uygulamaları destekleyen bir ekran, yani telefonunuzu bağlayıp buradan da kumanda etmeniz mümkün olabiliyor. Dokunmatik hassasiyetinin çok çok iyi olduğunu iddia ediyordu Fiat. Ancak burada ben denemeler yaptım birkaç. Bu anlamda çok çok iddialı olması da iyi bir seviyede dokunmatik hassasiyeti ve algılamasının olduğunu söyleyebilirim. Burada kullanılan opsiyon en üst donanımlarda yer alan bu dokunmatik 7 inç çapındaki ekranın. Model hacim konusunda eşya gözleri bakımından da oldukça cömert. Baktığımız zaman elimizin altında bolca eşya gözü var. Burada özellikle hacim konusunda belirtmek istediğim bir nokta var ki o da hani tasarımın çok çok sportif olmasına rağmen bu sportif algıyı içeride çok da fazla hissedemiyor olmanız. Evet, hacim konusunda iddialı çünkü oldukça yüksek ve bu segmentin en yüksek otomobillerinden birisi Egea hatchback karoserinde. Fakat bu yüksek olma durumu sportiflik algısını bu segmentteki birçok rakibine göre içeride bence azaltmış durumda Egea'nın hatchback'inde. Burada benim hoşuma gitmeyen detaylardan birisi arkadakiler için maalesef havalandırma sunulmuyor olması Egea'nın hatchback'inde. Fiat burada özellikle Egea'nın hatchback karoserinde yalıtım seviyesinin de oldukça iyi olduğuna dikkat çekti. Yüksek hızlara da çıktık burada yaptığımız test sürüşlerinde. Ve bu anlamda evet kesinlikle segment ortalamasının altında olduğunu söyleyemeyiz. Yani yalıtım seviyesi bakımından hani bence de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunlara ek olarak da süspansiyonların çukur ve benzeri geçişleri çok çok iyi bir şekilde sönümleyebildiğinden de bahsettiler ki evet bu anlamda kesinlikle segment ortalamasının altında değil. Yani bu anlamda hem yalıtım seviyesi bakımından hem de konfor seviyesi bakımından açıkçası beklediğimden iyi bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Bu segment için bence çok ama çok önemli olan bir nokta var ki o da iyi bir yol tutuş. İşte bu disiplinde segmentin ortalamasının altında kalıyor Egea'nın hatchback versiyonu, aynen sedanda olduğu gibi. Sedanın da çünkü bu anlamda çok iddialı bulmamıştım. Hatchback'te de aynı durum devam ediyor. Yani konfor seviyesi bakımından ve hacim bakımından iddialı iyi bir hatchback arayanlar için Egea'nın mantıklı bir seçenek olabileceğini söyleyebiliriz. Egea hatchback karoserinde sedandan farklı olarak biraz daha değişik motorlara sahip. 1.4 benzin üniteler var mesela. Birisi benzin ünitelerden birisi atmosferik, bir diğeri de turbo beslemeli ve ben şu anda onu kullanıyorum. 120 beygir güç var ve tork değeri de 215 Nm. Ve bu veriler Egea'nın hatchback karoserine 9.6 saniyelik bir 0-100 değeri vermiş. Performans bakımından açıkçası kağıt üzerindeki verilerle kıyasladığım zaman sürüşte biraz beklentilerimin altında kaldığını söyleyebilirim. Ben biraz daha iyi, biraz daha özellikle bu motordan sıkı bir sürüş performansı bekliyordum. Tabii burada çok aşırı detaylı bir test sürüşü yapmamış olsak da buradaki bu motor kombinasyonuyla ben 10.5 litrelik bir karbonhidrat tüketimi yakalayabildim. Dizel cephesine bakarsak da Fiat'ın klasikleşmiş 1.3 dizel ve 1.6 dizelinin burada da kullanılmaya devam ettiğini görüyoruz. Ve şanzıman opsiyonlarına baktığımız zaman tabii ki hepsi manuel olarak da tercih edilebiliyor. Ancak 1.6 dizel otomatik şanzımanla, çift kavramalı bir otomatik şanzımanla Ekim ayından itibaren Egea'nın sedan karoseri ve yine bu hatchback karoserinde satın alınabiliyor olacak. Çarpışma uyarı sistemi, işte adaptif hız sabitleme sistemi gibi çok dikkat çekici güvenlik özellikleri Egea'da da kullanılmaya başlanıyor. Özellikle adaptif hız sabitleme sistemi 30 ila 150 km hızlar arasında devreye girebiliyor. Bu sistemi de bilmeyenleriniz için tekrar yinelemekte fayda var. Siz otomobili otobanda atıyorum 120 km'lik bir hızla sabitlediniz. Ancak önünüzdeki akan trafik işte ne bileyim 90-80 gibi bir hızda ilerliyor. Otomobil kendi kendine o hızla öndeki otomobille takip mesafesini ayarlayarak düşüyor ve tekrar öndeki trafik hızlanmaya başladığında otomobil otomatikman kendini o öndeki tempoya adapte ediyor. İşte öndeki trafik atıyorum 120'ye çıktı. Siz bir müdahalede bulunmadan bu sistem sayesinde otomobil kendi kendine hızlanıyor. Ve dikkat çekici bir diğer donanım da çarpışma uyarı ikaz sistemi. Bu sistemde 7 ila 200 km hızları arasında devreye giriyor. Ve baktığımız zaman prensip olarak da bu sistem ilk etapta sizi ekrandan görsel ve sesli olarak uyarıyor. Bunların haricinde siz bu uyarıları otomobil eğer dikkate almadığınızı hissederse, ki bunu hissetmeyi de şu şekilde yapıyor. Ön tarafta, ön radyatörde bir radar var. O da radar vasıtasıyla otomobili öndeki cisimlere, özellikle otomobillere karşı verileri topluyor ve sizden herhangi bir reaksiyon görmezse otomobil kendi kendine frenleme yapıyor. Tabii bu sistem işte bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Diğer markalarda da, diğer yaptığımız testlerde de aktarıyorum. Tamamen %100 önleyici bir sistem değil. Sadece kazanın, potansiyel olabilecek bir kazanın şiddetini azaltmaya yarıyor. Evet, şu anda uyarlanabilir hız sabitleyici ile gidiyorum. Öndeki otomobillere göre sistem kendini ayarlıyor. Belirttiğim gibi. Arada mümkün mertebe gördüğünüz gibi bu şekilde bir takip mesafesi bırakıyor. Çok fazla yaklaşmıyor ve şimdi dördüncü viteste olduğu için vitesi küçültmemi isteyecek benden. Evet.
Bu otomatik şanzımanlı versiyonlarda bu arada geldikten sonra özellikle dizele çift kavramalı dizel gelecek bildiğiniz gibi. O geldikten sonra otomobili tamamen durdurup yeniden hareket ettirme olanağı da sunacak bu sistem. Evet, şu an sistemi kullanıyorum ve genel itibariyle başarılı çalıştığını söyleyebilirim. Egea'nın hatchback versiyonunda aynen sedanda da aslında dikkatimi çekmişti. Hoşuma gitmeyen bir diğer detay da otomobilde özellikle hani ferahlık noktasına, ferah olduğunun noktasına çok fazla dikkat çekti Fiat. Buradaki lansman sürecinde de o öyle olduğunu da söyleyebiliyoruz. Özellikle sunulan yaşam alanı bakımından diz ve baş mesafeleriyle segment ortalamasının kesinlikle altında, üzerinde bir size hacim sunabiliyor. Ancak bu ferahlığa bence çok fazla ama çok fazla katkı sunan etmenlerden birisi de bu tarzda özellikle hatchback tipi otomobillerde sunroof'tur. İsteseniz dahi opsiyon olarak almak isteseniz dahi sunulmuyor burada. Evet, 1.4 turbo benzininden sonra test sürüşüme 1.6 dizel versiyonuna devam ediyorum. 1.6 dizelinde çünkü detaylarına bakmak istedim. Buradaki test sürüşünü yaparken. Özellikle bu otomobile geçtiğimiz zaman dikkatimi çeken detay opsiyon olarak alabildiğiniz bu deri koltuklar ve bu deri koltuklar içerideki kalite algısını bir nebze olsun daha fazla arttırmayı başarabilmiş. Ancak buradaki kalite algısını bu segment içerisindeki işte kompakt hatchback ligindeki birçok otomobile kıyasladığımız zaman kesinlikle onlara nazaran birazcık ortalamanın altında kalıyor. Yani evet, sedan versiyona göre burada daha iyi bir malzeme kullanılmış. Kalite algısı sedan versiyonuna göre burada daha iyi, ancak segment ortalamasının bu anlamda, bu algı bakımından biraz altında kalmış Egea'nın hatchback versiyonu ki fiyatlandırmada aslında baktığımız zaman bu şekilde. Yani size şöyle bir örnek verebilirim bu konuyla ilgili. Egea'nın mesela en dolu versiyonunun fiyatı yine C segmentine yer alan bir kompakt hatchback'in en boşunun fiyatına neredeyse yakın bir seviyede. İçerisine geçtiğimiz zaman, sürüşüne geçtiğimiz zaman kimilerinin çok fazla hoşuna gideceği bir detay var ki o da konfor seviyesinin oldukça iyi olması. Yani buradaki süspansiyonların çukur ve benzeri geçişleri çok çok güzel bir şekilde emebiliyor olma durumu. Mesela konfor, ciddi anlamda konfor bekleyenlerin kesinlikle hoşuna gidecektir. Ancak bu süspansiyonların yumuşak olma durumu yol tutuş seviyesini yine bu segmentteki işte Leon'dur, Golf'tür, Focus'tur gibi rakipleriyle kıyasladığımız zaman Egea'nın biraz onların altında kalmasına sebep olmuş durumda bu yumuşaklık. Çünkü burada bu yumuşaklıktan kaynaklı olarak virajlarda, limitlerde hissedilir düzeyde biraz daha fazla gövde salınımı ve buna bağlı olarak da biraz daha erken başlayan kayma eğilimleri, kayma istekleri görülüyor. Ve bunlara ek olarak da mesela sürüşte içeride bu otomobilde benim en fazla hoşuma gitmeyen detaylardan birisi direksiyonun oldukça büyük olması. Yani direksiyon çok kaba, çok büyük.
Çok fazla burada alan kaplıyor. Haddinden fazla, üzerine düşenden fazla bir rol üstlenmiş durumda ve bunların haricinde de bu otomobilde bence vites yolları fazla uzun. Yani ben biraz daha kısa oranlı ve biraz daha kemikli bir şanzıman, manuel tipi şanzıman kullanılmasını isterdim. Şimdi gelelim 1.6 dizelin detaylarına. Bence kişisel fikrim 1.4 turbo benzinli yerine kesinlikle bu motoru tercih etmenizi öneririm. 1.6 dizelde 120 beygir güç var ve tork değeri de 320 Nm. Bu haliyle 9.8 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor Egea'nın hatchback'ine bu motor. Ve benzinliğe göre ciddi bir farkındalığı var ki o da yakıt tüketimi. Hani baktığımız zaman burada çok çok aşırı detaylı bir test sürüşü yapma şansım olmadı ama hissedilir düzeyde mesela benzinliğe göre daha düşük bir tüketim yakalayabildim. Burada 7.1 litrelik bir karbon test tüketimi verdi bu motor bana ilk izlenimlerimde. Egea Hatchback'in 3 farklı donanım seviyesiyle alınabildiğinden bahsettim. Ben şu anda en donanımlı versiyonunu test ediyorum. 1.4 litrelik turbo motorlu versiyonu ve bu otomobili 69.900 liralık bir fiyat etiketiyle alabiliyorsunuz. Bu arada az önce bahsettiğim o güvenlik teknolojilerini orta paketten itibaren standart olarak alabiliyorsunuz. Yani orta paketten itibaren standart olarak sunuluyor olması da bence güzel bir detay. Ve 1.6 dizelde 74.900 liralık bir fiyat etiketiyle alabiliyorsunuz. Modelin özellikle sunduklarıyla kıyaslandığı zaman ben bu fiyatların biraz daha makul olmasını isterdim.
Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
9000 devire 475 beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmeler.